Bir konu bir sunu, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz vücudumuzun biyolojik saati. Vücudunuzla konuşun seminerlerimiz devam ediyor. Bugün yine vücudumuzla konuşacağız. Neyi keşfedeceğiz? Aynı kolumuzdaki saat, duvardaki saat gibi vücudumuzun içinde de biyolojik bir saat var. Bu saati nasıl kullanabiliriz? Bunu konuşacağız sizlerle birlikte. Şu anda dünyada spor takımlarının uyku koçları var. Uyku laboratuvarları artıyor. Uyku hastalıkları artıyor. Çünkü insanlar farkında olmadan vücut saatlerini bozuyorlar. Peki neymiş bu vücut saati? Bununla ilgili biraz konuşalım sizlerle. Gördüğünüz gibi beynimizde epifiz bezi diye nohut büyüklüğünde bir merkez var. Bu merkez vücudumuzun işte biyolojik saatini yönlendiriyor. Saat saat günlük hayata uygun olarak vücuttaki hormonları yönetiyor. Bunun adı epifiz bezi. Pineal gland diye İngilizcesinde de geçer. Aynı zamanda bu konu sirkadiyen ritim olarak da adlandırılır. Vücudumuz senenin akışına göre, mevsimlere göre, güneşin ışığına göre ayarlamalar yapar. Evet. Gördüğünüz gibi her gün güneş doğuyor, her gün güneş batıyor, ay çıkıyor, gezegenler hareket ediyor. Sanılmasın ki vücudumuz da bundan beri, bundan ayrı bir şekilde hareket edebiliyor. Aksine vücudumuz gezegenlerin, güneşin hareketine göre hareket ediyor. Çünkü vücudumuz içinde yaşadığımız kainatın bir benzerini ifade ediyor. Nedir bu? Bakınız, vücudumuzda saçlar var, kıllar var, yeryüzünde bitkiler var, ağaçlar var. Vücudumuzda kemikler var, yeryüzünde dağlar, kayalıklar var. Yine aynı şekilde vücudumuzda akan damarlar var, yeryüzünde nehirler var. Dünyanın dörtte üçü de su, vücudumuzun dörtte üçü de su. Bak bir de bu yönden düşünün. Kalbimiz aynı güneş gibi, hücrelerimiz etrafında dönen yıldızlar gibi. Aslında dünya ile uyumlu bir akış bizim içimizde de her an sürüyor. Ve biyolojik saat burada işliyor. Bu saati yaşayanlar, bu saati bilenler doğru, sağlıklı yaşıyor. Bu saati bozanlar hastalıklı, depresyonda, baş ağrıları, vücut ağrıları bunlarla yaşıyorlar. O yüzden vücudun biyolojik saatini bilmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi biraz sonra sizlere ideal uyku sürelerini söyleyeceğim. Spor için en uygun ideal zamanı söyleyeceğim. Ve yine yemek için en uygun zamanı söyleyeceğim. Şunu duyarsınız. Sabah yataktan kalkamıyorum. İşte şunu az yiyorum ya da bunu böyle yapıyorum. Bakın bugün aslında pek çok ilacın kullanma saatinde kullanılmadığı için faydası yok. Çünkü biyolojik saate uygun kullanılmıyor. Vücudun tansiyonunun çok çıktığı, ateşinin çok çıktığı saatler var. Bunları bilmemiz lazım. Şimdi vücudumuzla konuşacağız ve bunları tek tek öğreneceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Güzel bir video eşliğine başlamak istedim. Güneşin hareketlerine vücudumuz duyarlı. Çünkü güneşin ışığını gördüğü anda serotonin hormonu, yani uyan diyen bir hormon içimizde uyanıyor ve diyor ki kalk.
Vücudumuz yavaş yavaş nabzını yükseltmeye, yavaş yavaş kalp atışlarını hızlandırmaya başlıyor. Sadece güneşin ışığını gördüğü anda. Biz ne yapıyoruz o anda? Diye uyuyoruz, saati bozuyoruz yavaş yavaş. Bakın. Evet. Şimdi saat saat gideceğiz biraz sonra. Vücudumuz dünyadaki yirmi dört saatlik dönüşü tarafından yönetiliyor ve buna göre hormonal tepkiler veriyor. Ve e, ufak bir benzetmeyle başlamak istiyorum. E, uçak seyahati yapanlarımız olmuştur. Buradan mesela e, ben Deniz Amerika'ya gittim. Gittiğimde burada gündüzken orada gece. Orada geceyken burada gündüz. Bir anda o ortama geçtiğinizde inanın ki bütün vücut saatiniz uyum sağlayamıyor. Çünkü benim vücudumun biyolojik saati Türkiye'deki bu coğrafyaya, bu güneşin ışıklarına göre uyumlu. Orada gündüz uyuyamadım. Şey düzeltiyorum, gece uyuyamadım, gündüz uyuyabildim. Yemek saatlerim şaşırdı vesaire. Çünkü saati ayarlamayı bilmiyordum. Halbuki ilk kahvaltıyı oranın saatine göre yapmam gerekiyormuş. Eğer ilk indiğim o ülkenin saatine göre kahvaltımı yapsaymışım, vücut saatim çok daha hızlı kendisini oraya ayarlayabilecekmiş. Ama bunlar film değil, bilim. Biz bunları sonradan öğrenebildik. Şimdi yavaş yavaş uyguluyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi vücudumuz aslında her an bir uyum halinde, her an bir dönüşüm halinde diyoruz. Evet. Peki, bağışıklığı kuvvetlendirmenin en iyi ilacı nedir biliyor musunuz? Bakın, bağışıklığı kuvvetlendirme en iyi ilacı. Hasta olduğunuzda ne yapmak istiyorsunuz? Yatmak istiyorsunuz. Aslında vücudunuz diyor ki, ben diyor bağışıklığımı en iyi kuvvetlendirdiğim evre uykudur diyor. Bana müsaade et, ben bir uyuyayım ve bu uyku evresinde virüsleri yeneyim, hastalıkları yeneyim diyor. Sizden mola istiyor. Bu yüzden bağışıklığı kuvvetlendirmek en iyi yolu uyumaktır ama gündüz uyanık kalmak, gece uyuyarak tabii ki. Tamam mı? O yüzden pek çok insanın bağışıklığı düşük bu uyku düzenini bozduğu için. Evet, ideal uyku kaç saat olmalı? Yapılan bir araştırmaya göre yedi saatten az, dokuz saatten fazla uyuyanların ömrü kısalıyor. Tamam mı? Tabii burada belli uyku döngüleri var. Bunu geniş zamanda sizlerle yine konuşuruz. Mesela ideal uyku saati için sekiz saat demek doğrudur yapılan çalışmalara göre. Ama siz burada çok güzel böyle derin uykuya dalabiliyorsanız bunu sekiz saatin altına da düşürebilirsiniz. Tamam mı? Evet, hoş geldiniz. Buyurun, çok önemli. Saati kullanacağız. Eğer vücudu doğru kullanırsak garanti kapsamındasınız. Vücudu yanlış kullanırsanız garanti kapsamının dışına çıkarsınız. O yüzden sizleri garanti kapsamında tutacağız. Amacımız bu. Uyuyan bir kardeşimiz, uyku apnesi var. Uyuyor ama aslında derin uykuya dalamıyor. Niye? Çünkü nefes alışverişleri düzenli değil. Buna uyku apnesi deniyor. Bakın, nefes o arkadaki geniz eti arkaya kaçıyor. Tam şu nefes borusunun oraya ve havayı derin bir şekilde alamıyorsunuz. Bak şimdi dinle. Hava kesildi şu an. Oksijen yok.
Yetti. Şu an akciğerlere, dokulara oksijen ulaşmadığı için bir an nabzı artıyor, stres hormonları artıyor ve sabah bir kalkıyor yorgun, argın, dinlenememiş bir kişi. Çoğu kişide bu var. Özellikle kilo sorunu olanlarda uyku apnesi sorunu olduğu gözlemlenmektedir. Bu da biyolojik saati bozan bir diğer husus. Evet. Attı şu an bak. Hava çok önemli. Aslında yatakta geçirdiğiniz sekiz saat uyuduğunuz anlamına gelmiyor. Ne kadarını uyudunuz, ne kadar uyumadınız. Şu an bunlarla ilgili teknolojik bileklikler, saatler çıktı, uykunuzu ölçüyor. Diyor ki sekiz saat yatakta geçirdiğin sürenin üç saatini uyuyabildin diyor, rapor veriyor. Böyle şeyler, teknolojiler çıkmaya başladı şu anda. Bunu da biraz sonra size anlatacağım. Evet, vücudumuzda saat saat neler oluyor? En önemli kısma geldik şimdi. Spor için ideal saat, yemek için, diğer işlerimiz için nedir? Sabah saat altıda genelde işte e, mesela güneşin doğuşuyla birlikte, sabah namazı saatleriyle birlikte vücudumuz uyanmaya başlıyor. Bir de şu yönden de düşünün. Acaba namaz niye beş vakit? Niye ezan beş vakitte okunuyor? Böyle bir dağılım düşünün. İşte orada da bir biyolojik saat saklı aslında. Bunu da anlayabilsek orada da büyük sırlar var. Evet. Sabah saat altıda organizma uyanmaya başlıyor. Güneşi gördüğü anda vücuttaki adrenalin, nöroadrenalin yani vücudu canlandıran hormonlar yavaş yavaş salgılanmaya başlıyor. Saat yedide kahvaltı zamanı diyoruz. Normalde tabii biz saat kaçta kalkıyoruz? Biraz sonra onları da konuşacağız. Dün bir arkadaş grubundaydım. Soruyorum kaçta yatıyorsun diyorum. ikide yatıyorum diyor. on ikide yatıyorum. Ben üçe kadar uyuyamıyorum diyen var. Böyle uy- uyku saatlerini tutturamıyoruz. Sabah kaçta kalkıyorsun diyorum. dokuzda kalkıyorum, onda kalkıyorum diyen var. Biraz sonra anlatacağım. Mesela dokuzdan sonra, ondan sonra kalkanların işi çok zor. Kilo problemi olur, depresyon olur, baş ağrısı olur, hayatı anlamlandıramaz, ciddi sıkıntıları olur. Çünkü vücudun biyolojik saatine aykırı. Hormonların uyandığı saatte uyuman programı bozuyor. O yüzden. Evet, yedide niye kahvaltı yaptık? Çünkü sekiz otuzda bağırsakların aktif olduğu en iyi sıkım yaptığı saat. Tamam mı? Ve e, biz genelde bu bağırsak saatinde tabii ki işe geliyoruz. Tam değerlendiremiyoruz. Aslında hani bu işin düzenli olması gerektiğini düşünürsek bu saat ideal bir saat olacaktır. E, ve yine kahvaltımızı bundan önce yapabilirsek daha iyi olur. Saat onda, saat onda vücudumuzda nabız ve tansiyon yavaş yavaş artmaya başlıyor. Yani siz e, sabahları mesela bu tansiyona, nabızdaki değerler alırken bu saatte en e, yüksek değerleri almanız muhtemeldir. Ve dünyada yapılan yine araştırmalara göre en çok kalp krizi, aort yırtılması vakaları bu saatte rapor edilmiştir. Saat onda.
Bu da bir değer. Ve şunu söyleyeyim size. Mesela hocam ben her sabah yataktan dayak yemiş gibi kalkıyorum diyenler kim? Yorgun kalkıyorum gibi. Aslında daha çok olduğunu biliyorum. Çekinmeyin, sıkıntı yok. Ben de mesela bir ara ben de bozdum saati, ben de öyle kalkıyordum. Tamam, mesela sabah kalkmak istemiyorsunuz yataktan. Ya da hafta sonları dokuz onlara kadar yatıyoruz. Ama bir anda e, sabah erken kalkmaya çalışıyoruz, kalkamıyoruz. Bunların da sebepleri var. Mesela burada belki bu binada çok yüksek olmayabilir çünkü herkes düzenli olarak hep saat sekiz buçukta mesai başlıyor, değil mi? Eğer siz her gün dokuzda kalkıyorsanız bir sabah yedide kalkma kararı aldığınızda bunu yapmanın çok zor geldiğini göreceksiniz. Çünkü biyolojik saat dokuza ayarlamıştır kendisini. Bunu yirmi dakika, yirmi dakika her hafta çekeceksiniz aşağıya doğru. sekiz kırk, sekiz yirmi, sekiz, yedi kırk, yedi yirmi yavaş yavaş geleceksiniz. Bakın üç hafta bunu eğer vücudunuza dayatırsanız vücudunuz o saatte ne oluyor biliyor musunuz? Mesela yedi buçukta kalkmaya alıştınız. Saat yedi buçukta nabzınız hızlanmaya başlıyor kendi kendine. Vücuttaki uyanma hormonları çıkıyor ve bir anda yataktan böyle dinç bir şekilde kalkabiliyorsunuz. Saati kurduğunuz için. Tamam. Evet. Tansiyon ve nabız dedik. on bir kahve için güzel bir saat. Biz kahvaltımızı yaptık ya. Kahvaltı nedir aslında? Altını yedik. Üstüne de kahvemizi içtik. Kahvaltı oldu. Bakın kahve aslında çekirdek kahve olursa e, sağlıklıdır, içilebilir. Bunun için de on bir ideal bir saattir kahvaltının üstüne yapabilirsiniz. Ve yine on iki öğle uykusu güzel bir şey. Bakın şu anda siesta diye bir şey var değil mi Latin Amerika ülkelerinde? Bizde ne var? Kaylule var. Kaylule uykusu, öğlen uykusu. Şu an Japonya'da pek çok şirkette öğlen uykusu yasal. Diyor ki çalışanlarımız öğlenleri beş dakika dahi olsa uyuyacak diyor. on beş dakika olsa diyor uyuyacak diyor. Bunu neden söylüyor? Çünkü çalışanların performansı inanılmaz artıyor. Bilişsel beceriler, hafıza kapasitesi, bütün beyin kapasitesi inanılmaz artıyor. O öğlen, o beş dakikalık, on dakikalık uyku sizi dinçleştirecektir. Bunu aşağıda yemekhanede konuşuyordum ustamızla. Onların da köyünde tırpanla ekim biçme yapılırmış. Derdi ki öğlene kadar biterdik ama o ağacın altında öğlen beş dakika uyuyunca bir kalkardık sanki hiç yorulmamış gibi tekrar tırpanla biçmeye devam ederdik. Müthiş bir şey değil mi? İşte vücut bu saatte diyor ki ya bana ufak bir mola versene diyor. Ben çünkü sabahtan beri aktifim. Eğer bunu bir yakalayabilsek bakın bütün o beyin kapasiteniz, günlük o hatırlama becerileriniz nasıl artıyor. Keşke yapabilsek, böyle bir imkan olsa. Tabii şu an bunlara daha vakit var gibi gözüküyor. Ee, bunu ben de mümkün olunca hafta sonları denemeye çalışıyorum. Çünkü hafta sonları da erken kalkmaya devam edin. Tamam mı? Hani burada her hafta içi erken kalkıyorsunuz ya, hafta sonunun en büyük keyfi saat onlara on birlere kadar yatak keyfi yapmaktır. Bunun yerine sabah yine erken kalkın. Ee, öğlen uykusu yapın ama. Öğlen uykusu da çok keyifli. Bir deneyin, farkı anlayın, sonra gelin üzerinden konuşalım. Evet, saat üçte ikinci verimlilik dönemi yaklaşıyor.
Bu arada ikinci verimlilik dönemine girmeden önce saat ona geri dönmek istiyorum. Sabah spor yapabilir miyiz? Bu soru çok geliyor. Sabah yataktan kalktığınız zaman saat mesela diyelim ki sekiz, dokuz. Vücut sekiz saatlik uyku sonunda kaslar ısınmamıştır. Vücut merkezi yeterince sıcak değildir. O yüzden yüksek kas aktivitesi gerektiren sporlar uygun değildir. Dumbbell ağırlık çalışmaları işte bunlar uygun değil ama sabah bir ne yapabilirsiniz? Yoğunlaşma yapabilirsiniz. Nefes egzersizleri, esneme, stretching hareketleri yapıp vücudu rahatlatmaya yönelik hareketler olabilir. Yüksek eforlar istemiyoruz ama E, sağlık problemi olmayan insanlar günün her saati spor yapabilirler. Özellikle kalp ve dolaşım rahatsızlıkları olanlar sabah saatleri spor yapmamalıdırlar. Çünkü dediğim gibi sabah saat on en çok bu rahatsızlıklarda e, rapor edilen bir saat. Gelelim saat üçe tekrar. Gördüğünüz gibi ikinci verimlilik dönemi başlıyor. İçimizdeki o canlandırıcı hormonlar yeniden uyanmaya başlıyor ve kas aktivitesinin, vücut merkezi ısısının en yüksek olduğu ikinci saate geliyoruz. Yani saat beşe. Tabii bu saatte avantaj buyken dezavantaj ne? Akşama kadar raporlar, olumsuz insanlarla konuşmalar, müşteri şikayetleri, şunlar bunlar kafa doluyor. Sabah kafa sakin, kaslar soğuk. Akşam kafa dolu, kaslar sıcak. Nasıl olacak? Bunu ayarlayacağız işte ve sporlarımızı buna göre yapacağız. O yüzden akşam beşte yüksek kas aktivitesi gerektiren, bayanlar zumba yapıyorsa zumba, erkekler fitness yapıyorsa fitness, ağırlık, crossfit ne diyorsanız artık işte bu saatler en iyi verimliliği alacağınız, yani daha az yorulacağınız bir saat o bakımdan. Evet. Ve gelelim altıya. Şimdi akşam yemeğine ne dersin diye ben buraya bir not düştüm. Güneş batmadan önce öğünü yapmanız en güzel kilo kontrolüdür. Ya hocam bu kiloyu nasıl kontrol altına alacağız? Güneş batmadan önce şu yeme işini bitirirsen bak nasıl her şey düzene giriyor. Bu önemli. Çünkü vücudumuz güneşin batmasıyla birlikte kendisini uykuya hazırlamaya başlıyor ve güneş battıktan sonra yediğin her şey vücut depolama eğilimine geçiyor. Tamam mı? O yüzden önemli. Saat yedi ateşimizin çıktığı saat. Mesela grip olduğunuz zamanlar, başka rahatsızlık zamanları saat yedide vücut ateşinizi en yoğun şekilde hissedersiniz. En yüksek ısıyı bu saatte alırsınız. Ama bu önemli. Evet. Son beş dakikamız. Sindirim organlarının günlük görevi sona ermiştir. yirmi birden sonra hele hele dikkat. Bizim en keyif saatimiz çayın yanında kurabiyeler, bisküviler, hadi bir film açalım, bir dizi açalım, o arada atıştıralım dediğimiz saatler. Aslında bu saatte siz nereye yaklaşıyorsunuz biliyor musunuz? Tam sindirim, mide dedik ama karaciğer saatine yaklaşıyoruz. Karaciğerde yediklerimizi kana çevirir. Mesela bir mola ne yapar? Çalışma yapar. Siz çalışırken birisinin sürekli önünüze yeni işler yığdığını düşünün. Nasıl huzursuz olursanız işte iç organlarda bu kadar huzursuz oluyor. O yüzden sindirim organlarının günlük sonu, e, işlemi sona ermiş. Lütfen siz de bu işlemi en geç bu saatte bitirin. dokuzdan sonra en fazla bitki çayları içebilirsiniz. Tamam mı? Ya çok açım, ne yiyeceğim? Belki onunla ilgili de ileride bir konu anlatırım. Evet.
Saat yirmi iki yirmi üç, sakinleşiyoruz, rahatlıyoruz ve gevşiyoruz. Uyku saati için güzel bir saat değil mi? Bu saat. Bu saatte yatan kim var? Oo, baya baya uyuyan varmış. Güzel, burası, ha, onu da konuşacağız. Evet. Evet, güzel. Yani burası tabii işi oturtmuş öyle gözüküyor. O da önemli bir konu. Onunla ilgili bir vurgu yapacağım biraz sonra. Saat iki derin uyku zamanı. Melatonin hormonu denilen bir hormon var. Karanlık bir odada zirve yapıyor bu hormon. Karanlık bir odada uyumaya çalışın. Gece tuvalete, lavaboya kalktıysanız ışığı yakmadan karanlıkta yolu bulun. Tamam mı? Gerekirse böyle telefonu ışığıyla aydınlatın yolu. Yine ışığı açmayın. Işığı görünce melatonin hormonu azalmaya başlıyor. Ben bunu oturttum. Gece yolu da ezberledim. Böyle böyle gidiyorum. Mesela buluyorum lavaboyu. Gece bu size bakın daha dinlenik bir uyku sağlayacak. Melatonin çok güzel bir hormon. Sabahları ve mutlu yataktan kalkmak da var değil mi yani? Evet. Şimdi gelelim. Gece uyurken elleri uyuşan var mı? Efendim? Kaza riskini şey yapıyoruz. Dikkat ediyoruz ona. Güzel söylediniz. Gece ellerimiz uyuşuyor mu? Uyuşuyor mu? Gece eller uyuşma oluyor biraz değil mi? Bu çok normal. Aslında vücudumuz felç oluyor arkadaşlar. Gece uykuda vücudumuz kendisini felç ediyor. Neden? Çünkü vücudumuz kendisini felç etmeseydi rüyada gördüklerinizi dünyada da yapıyor olurdunuz. O uyuz olduğunuz biri vardır. Yani dünyada da bunu yapıyordunuz muhtemelen. Ya da o sevdiğiniz işte o gün mesela hayalini kurduğunuz tatlıyı yemediniz. Gece rüyada onu yerken elinizle de aynı hareketleri yapıyordunuz. Hatta bazen hani böyle karabasan derler, bazı şeyler derler. Ve uyanmak istersin, uyanamazsın ya da bir şey olur tepki veremezsin. İşte o vücudun felç mekanizması aktif olduğu için uyanamazsınız. Bu değerli bir mekanizmadır. Vücut kasları artık işlevsizleştirir ki senin uyuyabilmen için. Bak bu kadar da güzel bir saat var içimizde. Çalışıyor her an ve ayarlamalar yapıyor. O çalışmasa işimiz bitik. Ama anksiyeteli insanlar sabah yorgun kalkıyor. Neden? O felç aşamasında yeterince gevşeyemedikleri için, tamam mı? Yeterince gevşeyemedikleri için kaslar gergin oluyor. Veya işte o an derin uykuya alfa, beta, teta biliyorsunuz böyle beyin dalgaları var. En derin beyin dalgasına geçemedikleri için sabah kaslarını germiş, sinirsel tepkiler vermiş olarak uyanıyorlar. O yüzden bununla ilgili başka bir tedavi de düşünülebilir. Yani daha böyle rahatlatıcı bir metotlar düşünülebilir. Uyku bozukluğu merkezleri açılıyor şu an dünyada. Çünkü çok arttı. Bunun en büyük sebebi teknolojik cihazlar, cep telefonları, bilgisayarlar, ışık saçan, suni ışık saçan cihazlar. İnsanların biyolojik saatlerini, sirkadiyen ritimlerini bozduğu için uyku merkezleri artışta. Buraya düşmemek için uykumuzu, saatimizi iyi anlamalıyız. Saat saat size anlattığım bu düzen Çok uzun yıllardır yapılan gözlemler ve bilimsel çalışmalara dayanıyor. Evet, vücudumuzun biyolojik saati, bu sunumu sizlere mail de atacağım. Yine sağlıklı hoca nokta com blog sayfamda da yayınlayacağım. Oradan da bulabilirsiniz. Bakın bu saati duvarınıza asmanız lazım. Çıktı alıp bilgisayarınızın yanına, odanızda karşınıza asmanız lazım. Burada size saat saat hepsini gösterdim. Mesela en derin uyku saati var, en keskin kan basıncı artışı, bağırsak hareketleri, en yüksek testosteron salımı, e, uyanıklık, öğle, koordinasyonlar vesaire hepsi burada yazıyor. Bunları da bulabileceksiniz. Evet, Lokman Hekim diyor ki, bunun birkaç e, rivayeti var. Oğul diyor, horoz senden erken kalkarsa senden ferasetlidir diyor. Bir başka rivayette de bunu diyor. E oğlum sen uyuyorken seher vakti horoz kalkıp öterek senden daha akıllı, gayretli olmasın. Bunun sağlamasını da Mevlana Hazretleri ile yapıyoruz. Kendisine soruyorlar. Diyorlar ki ya bu köpekleri kimse ilişmez. Kimse kesmez, işte öldürmez, bir şey yapmaz. Halbuki koyunların yünü kıymetli, eti kıymetli, sütü kıymetli, işte ürünleri kıymetli. Koyunları sürekli kesiyoruz, kurban ediyoruz vesaire. Neden köpeklerin sayısı koyunlardan daha az diye soruyorlar. Ne cevap veriyor? Diyor ki koyun seher vakti uyumaz diyor. Yani günün en bereketli saatini yakalamaktadır. Bakın sabah eğer güneşin doğuşuyla birlikte bir kalkış yapın, öğlen uykusu yapın, o gün sanki iki günü bir anda yaşamış gibi uzun bir gün hissedeceksiniz. İnanılmaz verimli bir gün geçireceksiniz. Aynı koyunun çoğalıp bereketli bir nesil sürdürmesi gibi sizin zamanınız da çoğalacak ve bereketli olacaktır. O yüzden önemli bir nüans. Tamam mı? Bu bizim kültürümüzde, geçmişimizde ve dinimizde çok önemli bir yer etmiş bir bilgidir. Bakın bu saatlere göre yaşamak. Tamam mı? Evet. Şimdi bilgisayar oyun severler. Benim mesela çocuklarınızla savaşacaksınız gerekirse. O gece biyolojik saati bozacak şekilde ikilere, üçlere kadar, ben de çocukken çok Counter Strike'lar, Half-Life'lar falan oynamış birisiyim. Çok severdim gece ışıkları kapatıp o böyle korkutucu oyunlar, önüme bir anda yaratıklar çıkardı falan, hoşuma giderdi. Ama çocukların biyolojik saatini bozuyor. Gerekirse savaşacaksınız. Uyku saatine kadar izin veriyorsanız belli saatler içinde bunları oynayacaklar. Yoksa çocuklarınızın da biyolojik saati bozulur. Ve ben biliyorsunuz ki YouTube'da bir Sağlıklı Hoca diye bir kanalım var. Şu an benim burada on beş bin olmak üzere takipçi sayım. YouTube'da benim gibi pek çok kanal var. Şimdi size burada bir kıyaslama göstereceğim. Bu Sağlıklı Hoca'nın YouTube kanalı on dört bin yedi yüz yirmi altı abone. E, videolarımız takip, insanlar nasıl sağlıklı olabilirler, evlerinde spor salonu nasıl egzersiz yapabilirler bunu anlatıyorum. Yani nasıl daha sağlıklı olabiliriz?
Benim anlatımım bu. Gördüğüm talep, ilgi de bu. Ve bakalım insanların biyolojik saatlerini bozan, insanların işte sürekli oyun oynamayı tavsiye eden bu kanallara bir bakalım. Bakın şu arkadaş Enes Batur, popüler bir kanalı var. üç buçuk milyon abonesi var. Burak Oyun'da iki buçuk milyonu yakalamış neredeyse. Oyun Delisi iki milyon olmak üzere. Milyonlarca insan sürekli YouTube'larda, bilgisayarlarda nasıl biyolojik saatimizin farkında olmadan bilgisayar oynar ve vücut saatimizi bozarız diye harıl harıl bunları takip ediyorlar. Ama biz çalışacağız ve bu ülkenin insanına en doğrularını anlatıp onlara vücut saatini kullanmayı öğreteceğiz. Böylece kilo sorunları ortadan kalkacak ve bu ülkeyi dünyanın en çok ikinci, yani dünyada ikinci ilaç tüketen ülke olmaktan kurtaracağız inşallah. Bunun için çalışmaları devam ediyoruz. Yeter ki vücudunuzu tanıyın, vücudunuzu programına uygun kullanın. Bunu yaparsak mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yaşam bizi bekliyor. Yapmazsak ne yapıyor? Elimizde ilaç torbaları, e, iş merkezi hekim randevu sisteminde randevu kovalayan, ondan sonra sürekli işte nerem hasta diye kendisiyle panik atak olan insanlar olabilir mi diye de düşünmek lazım. Çünkü biz aslında insanlara nasıl daha uzun yaşayacaklarını değil de yaşayacakları ömürleri nasıl daha sağlıklı yaşayabilirler, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yaptığımız şey şu: karanlığa gidenlere şok, ışığa gidenlere şevk veriyoruz ve onlara bir bilinç, bir farkındalık kazandırmaya çalışıyoruz. Zaman öldürelim, hadi vakit öldürelim, ne yapsak, uf puf diyen tipler göreceksiniz. Aslında zaman sizi öldürüyor çünkü zamanımız sayılı. Bu dünyadaki en büyük, en lezzetli iki nimet, birisi sağlık, birisi de boş vakittir. Bunları çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ben katıldığınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka programlarda görüşmek üzere. Sağ olun.